Değerli arkadaşlar bu büyük felaketin başından itibaren afad olarak tüm birimlerinizle büyük bir mücadeleyi sürdürdünüz sürdürüyorsunuz. Gece gündüz demeden devam eden bir mücadele. Tabi bu felaket hani asrın felaketi şeklinde de ifade ediliyor. Bu aslında çok çok mübalağalı bir ifade değil. Dünyadaki tüm deprem üzerinde söz sahibi olanlar, tüm deprem konusunda konuşacak Sözü olanlar Gerçekten bizdeki bu felaketi Bu şekilde ifade ediyorlar Tabi öğrencilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz Yaralarımıza hmm. şifalar diliyoruz Ve Bütünüyle Bu mücadelemizi Hep birlikte sonuna kadar vereceğiz dün İstanbul'da Çam Sakura Hastanesi'ni ziyaret ettim. Hastanedeki yavrularımızı ve bu felaket esnasında doğumu gerçekleşen anneleri, onları ziyaret ettim. Tabi orada bir şeyi gördüm. O da gerek annelerde, gerek babalardaki metaneti gördüm. Yavruların özellikle duruşunu gördüm. Bunların içinde iki aylık, bir aylık yavrular var. Hatta hatta daha doğumu yeni gerçekleşmiş olanlar vardı. Onları eşimle beraber ziyaret ettik. Onları gördüm. Tabi büyük bir felaket takip ediyoruz. Şimdi hedefimiz inşallah. Yani bir yıl içerisinde bizim bu konutları yeniden inşa ve ihya. Çünkü bütün vatandaşlarımın dolaştığım on ilde ilk söyledikleri şey konut. Benim evim ne olacak? İlk şeyleri bu. Biz de diyoruz ki daha önce Van'da, Bingöl'de, İzmir'de, Manavgat'ta, Muğla'da, Selafetlerinde, Kastamonu'da vesaire bütün buralarda nasıl kısa zamanda bunları inşa ve ihya ettiysek inşallah burada da aynısını gerçekleştireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Çünkü bu millet bu tür felaketlerin altından bugüne kadar nasıl kalktıysa Bundan sonra da kalkar ve kalkacağız. Hiç endişemiz yok. Sizler işin şu anda afadın merkezinden takipçisi olarak, yönlendiricileri olarak milletimize vereceğiniz sinyallerle, morallerle inşallah milletimiz de afattan aldığı işaretlerle, Allah'ın izniyle Yarına güvenle bakacaktır. Endişemiz yok, endişeniz olmasın. Biz size inanıyoruz, size güveniyoruz ve inşallah bugüne kadar nasıl olduysa bundan sonra da benim milletimle beraber biz bunun üstesinden geleceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Eliniz dert görmesin. Rabbim yar yardımcımız olsun. Bu büyük felaketin başından itibaren afad olarak tüm birimlerinizle büyük bir mücadeleyi sürdürdünüz, sürdürüyorsunuz. Gece gündüz demeden devam eden bir mücadele. Tabi bu felaket hani asrın felaketi şeklinde de ifade ediliyor. Bu aslında çok çok mübalağalı bir ifade değil. Dünyadaki tüm deprem üzerinde söz sahibi olanlar, tüm deprem konusunda konuşacak sözü olanlar, gerçekten bizdeki bu felaketi bu şekilde ifade ediyorlar. Tabi öğrenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlarımıza evet. şifalar diliyoruz. Ve bütünüyle bu mücadelemizi hep birlikte sonuna kadar vereceğiz. Dün İstanbul'da Çamsakura Hastanesini ziyaret ettim hastanedeki yavrularımızı ve bu felaket esnasında doğumu gerçekleşen anneleri, onları ziyaret ettim. Tabi orada bir şeyi gördüm. O da gerek annelerde, gerek babalardaki metaneti gördüm. Yavruların özellikle duruşunu gördüm. Bunların içinde iki aylık, bir aylık yavrular var. Hatta hatta daha doğumu yeni gerçekleşmiş olanlar vardı. Onları eşimle beraber ziyaret ettik, onları gördüm. Tabii büyük bir felaket. Takip ediyoruz. Şimdi hedefimiz inşallah yani bir yıl içerisinde bizim bu konutları yeniden inşa ve ihya. Çünkü bütün vatandaşlarımın dolaştığım on ilde ilk söyledikleri şey konut. Benim evim ne olacak? İlk şeyleri bu. Biz de diyoruz ki daha önce Van'da, Bingöl'de, İzmir'de, Manavgat'ta, Muğla'da, Selafetlerinde, Kastamonu'da vesaire bütün buralarda nasıl kısa zamanda bunları inşa ve ihya ettiysek inşallah burada da aynısını gerçekleştireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Çünkü bu millet bu tür felaketlerin altından bugüne kadar nasıl kalktıysa bundan sonra da kalkar. Ve kalkacağız. Hiç endişemiz yok. Sizler işin şu anda AFAD'ın merkezinden takipçisi olarak, yönlendiricileri olarak milletimize vereceğiniz sinyallerle, morallerle inşallah milletimiz de AFAD'dan aldığı işaretlerle Allah'ın izniyle yarına güvenle bakacaktır. Endişemiz yok. Endişeniz olmasın. Biz size inanıyoruz size güveniyoruz ve inşallah bugüne kadar nasıl olduysa bundan sonra da benim milletimle beraber biz bunun üstesinden geleceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Eliniz dert görmesin. Rabbim yar yardımcımız olsun. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.